Herkese merhaba arkadaşlar. Oyun kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle Car Race adlı oyunu tanıtacağım. Çok güzel bir oyun, ben beğendim. Ee, burada oyun yarış yaparak şu dolar dediğimiz oyun içi paradan kazanıyorsunuz ve bununla birlikte arabanızı hem modifiye olarak hem hız olarak geliştiriyorsunuz ve bu şekilde yarışlarınızı yapıyorsunuz. Şimdi e, sizlerle yarışa başlayalım. Gayet basit, ücretsiz olarak bu şekilde e, özellikler de veriyor. Geçsinler, sıkıntı yok. Ben arkadan e, geliyorum, ardından geçiyorum onları. Evet, bu şekilde devam ediyoruz. Şu an mesela beşinci sıradayız. Evet. Bence güzel bir oyun. Araba yarışı severler için denenebilir. İlk iki seviyeyi birinci olarak bitirdim. Şimdi beşinci sıradayız. Evet, dörde geçtik. Gördüğünüz gibi biraz araba yarışlarından anlayanlar için bence gayet denenebilir. Güzel bir oyun. Şu kenardan çıkamadık. Bizi geçtiler. Evet, bu el biraz kötü oldu ama yenebileceğimizi düşünüyorum. O geriden başlattı bizi. Ama da vaktimiz var. Çok geriden gelip oyunları kazandığım oldu. Sizin de tavsiyeleriniz varsa bu oyunla alakalı, mesela nasıl arttırabiliriz, nasıl daha hızlı olur vesaire vesaire. Şu an üçüncü sıradayız arkadaşlar. Ama bayağı bir önümüzde gözüküyorlar. Evet, üçüncü olarak bitirdik. Güzel. Yine yüz seksen oyun içi paramızı kazanmış olduk. Şöyle bir reklam gelecek. Ardından hemen dördüncü seviyeye geçiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Oyun internetsiz de oynanabiliyor ama reklam geldiğinde biraz problem oluyor. Tekrardan çıkıp girmeniz gerekiyor. Ee, oyun her oynadığınızda, e, oyunu kapattığınızda yani kaydediyor. Bu yönden de iyi. Bu kanalda oyun videolarını paylaşmaya devam edeceğim. Umarım siz de bu videoları beğenirsiniz. Hemen bir oyun daha oynayalım. Ardından videomuzu bitirelim. Car Race arkadaşlar oyunun adı. App Store, Play Store hepsinde var. Oradan da bakabilirsiniz. Şöyle gayet güzel bir oyun. Benim de hoşuma gitti. Hemen sizlerle paylaşmak istedim. Evet, böyle oyun ilerledikçe şeyleri de artıyor, zorlukları. Ben biraz tabii acemi olduğum için hızımızı arttıramadık bir türlü.
Bakın gerçekten güzel yapmışlar. Buradan bir daha atlayacağız şimdi. Sanırım geçeceğiz. Çok da bir fark yok aramızda. Ama bizi yendiler arkadaşlar. Evet, olsun. Bu şekilde buradan arabayı geliştirdikçe yeni videolar da gelecek. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Videoyu beğenirseniz de çok mutlu olurum. Yeni videolar gelecek. Hoşça kalın dostlar. Görüşmek üzere.